Daha hızlı patlar değil mi? Çünkü gaza geçiş daha hızlı olacak ve bunun etkisiyle daha hızlı patlayacak. Ona dokunmayalım. Dokunma, dokunma. Dokunma. Alsana onu oradan. Evet.
En önde bir tane var.
Kapatıyorum. Bakalım. Bakalım bu şişe nasıl patlayacak? Evet. Kulakları tıka. Şişmeye başlıyor. Şişiyor yavaş yavaş. Şöyle bir anda ümit ediyorum gene aynı şekilde bir patlama olacak. Evet. Oo, güzel. Güzel. Aa, kapaktan patladı bu ya. Olmadı. Bir daha patlatalım mı ya? Ya da bir dakika. Daha büyük bir patlama yapalım mı? Bir patlama olsun mu? Patlatıyorum. Affetmiyorum. Emin misiniz? Bak patlatıyorum. Son kararınız mı? Bak bu işin geri dönüşü yok. Patlatıyorum. Tamam. Neydi? Kuru buz. Eksi 80, eksi 90. Şimdi bu varili patlatmaya o yetmez. O yüzden biz dereceyi biraz daha düşürelim. Eksi 180, eksi 190'a inelim. Havada bulunan bir gaz var, azot. Eksi 180, 190'lara indiğinde sıvı hale geçiyor. Şu an elimde sıvı halde azot var. Bu azot eksi 180 derecede. Gördüğünüz gibi bunu da aynı şekil şişenin içine koyacağım. Kapatacağım. Varilin içine atacağım. Bu sefer biraz eğlence katalım istiyorum. O yüzden toplarımız da var. Bu topları da içine atalım. Böyle patlasın. Böyle yukarıdan toplar yağsın. Olur mu? Güzel. Şimdi kendime bir yardımcı alacağım. Ayağa kalkmayacak. Oturacak. Sadece el kaldır. Şanslı kişi bakalım kim olabilirse. Tamam mı? Gel hadi sen gel. Evet, hayır arkadaki. Arkadaki sen. Ha, kırmızılı. Kırmızılı gel. Koş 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 çabuk. Senin ismin ne? Dinliyorsun. Ben şimdi birazdan bu şişeye azotu dolduracağım. Buraya geleceğim. Kapağı kapatıp şişeyi içine atacağım. Ben şişeyi içine attığım gibi sen de topları üstüne atacaksın. 5-10 saniyemiz var. Çok hızlı bir şekilde yapman lazım. Tamam mı? Anlaştık mı? Tamam. Süpersin. Şimdi bu Azotun ısı alışverişini hızlandıralım istiyorum. Yani gaz hale daha hızlı geçsin. O yüzden sıcak su. Su kaç derecede kaynar? 100 derecede, evet. 100 derecede kaynamış bir suyu içine koydum. Tamam mı? Şuna biraz daha su koyup kettle'a koyabilir misin? Evet. Şimdi az önce kuru buzu elle tutmuştum değil mi? Maalesef sıvı azot için aynı şeyi yapamıyoruz. Çok tehlikeli. Değmememiz gerekiyor. O yüzden kendimi güvene alıyorum.
Ne oldu?
Ardından
Tut bunu.
şişenin içerisine azotu doldurmaya baş.
Kucağına al onu.
Patlasın ya. Evet, bence yeterli. Çok güzel. Şimdi azotumuzu koyduk. İbrahim, hazır mısın? Tuşuna bastın mı onun? Su koy. Isıt. Hazır mısın? Hazır mıyız? Bu ses olmaz. Hazır mıyız? Ay çok heyecanlandım. Çok heyecanlı. Sana sorayım, heyecanlı mısın? Vallahi. Şöyle bir fotoğraf çekinelim. Patlayınca çünkü çekemeyeceğiz. <laughs> Tamam. Ya birimize bir şey olur falan fotoğraf tamam. Son fotoğraflarıydı derler. Allah korusun. <laughs> Hazır.
Kızım bak kızım.
At at at, kaç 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 kaç. Patlamadı ya. Her deney başarılı olacak diye bir şey yok. <laughs> Vay, güzel müzik de girdi tam orada. <laughs> Topları varilin içine atabilirsiniz. Topları varilin içine atın. İbrahim'e kocaman bir alkış. İbrahim gel, nereye gidiyorsun? Gel. Gel. Daha yapayım mı? Sahneye çıkmak yok. Aşağı aşağı. Aşağı iniyoruz. Aşağı iniyoruz. Hadi çocuklar. Bir deney daha yapalım mı? Duyamadım. Bir deney daha yapalım mı? Hadi otur bakalım. Otur. Normalde şişenin içerisinde azot vardı. Sıcak suyu öyle ısı alışverişine soktuk. Bir de istiyorum ki açık halde.